Lokman Aleyhisselam'ın nasihatleri devam ediyor. On şey söyleyecek. İkincisi, Allah onun ağzından anlattığı ayetlerini kendisi buyuruyor ki biz Lokman'ın çocuğuyla konuşmalarına dikkat ediyoruz. Allah onun ağzından şimdi naklediyor. Celle Celaluhu buyurdu ki biz insana anne babasını ihmal etmemesini emrettik. Annesi ne çetin şartlarda onu karnında taşımıştı. on dördüncü ayeti Lokman suresinin. Annesi onu ne çetin şartlarda karnında taşımıştı. Karnından çıkardıktan sonra da iki sene onu emzirmişti. Allah annelik şartlarını sayıyor. Sonra Allah buyuruyor ki, enişkürli ve li valideyk ileyyel masir. Enişkürli ve li valideyk ileyyel masir. Bunu ezberle ey çocuk, ey anadan doğmuş, şimdi on sekiz yaşındaki, yirmi yaşındaki kız, erkek, yeryüzü toprağına basıp yürüyen delikanlı, annesinden çok şeyler bildiğini, annesinden daha kültürlü olduğunu zanneden züppe, sen bunu bil, delikanlılık bir gün bitecek, bir nefeslik ruhun bittiği gün, sana Allah bu ayeti duyup duymadığını soracak. seksen yaşına geldiğin günde ey insan, Allah'ı unutma, Lokman suresinin bu ayetini unutma sakın, sakın unutmayasın. Enişkürli ve li valideyk ileyyel masir. Bu üç kelimeyi unutma. Enişkürli, ey insan, ben senin Allah'ınım, bana şükredeceksin. Ve li valideyk, annene babana da minnettar olacaksın. Ve ileyyel masir, sonra bana geleceksin, unutma. Sonra bana geleceksin. İki büyük çizgi var. Atar toplar damar gibi kardeşler. Allah kim? Celle Celaluhu. Bunu bilmeyenimiz var mı? Biz kelime-i tevhidi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olarak okuyoruz değil mi? Allah ve Muhammed aleyhisselam. İki ismimiz var. Şu Lokman suresinin şu ayetine bakınız.
Enişkürli, Allah'a şükredeceksin. Veli valideyk, anana babana şükredeceksin. İleyyel masir, sonra dönüp bana geleceksin, haberin olsun. Demek ki Allah dönüp huzuruna dikildiğimiz gün annemiz babamızı kendisinden sonraki ikinci konu olarak karşımıza çıkaracak demek ki. Burada bu ayetleri İnşallah alfabe gibi çocuk yetiştirmek, insan olmak konusunda alfabe gibi eğitim malzemesi yapacağız inşallah.